Herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma, videoma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler yine bildiğiniz gibi iyiyiz. İşlere güçlere daldım. Sabah erken uyandım ama elime telefonu alıp videomu açamadım henüz. Şu anda saat on iki oldu. Anca açılış yapıyorum. Halbuki kahvaltı yaptık, mutfağı topladım. Ondan sonra yatağı kapattım. Çamaşırlarım vardı, katladım. Salonu süpürdüm. Bu kadar. <laughs> Başka bir şey yok. <laughs> Fazla bir şey beklemeyin. Ondan sonra biraz mayışık mayışık da oturdum tabii ki. Bir kahve içtim, kendime geldim. Sabah kahvem haricinde keyif kahvemi içtim. Böylece kahve hakkımı da tüketmiş oldum erkenden. Saat on ikiye gelmeden kahve hakkım bitti. Yapacak bir şey yok. Bugün de böyle olsun. Bakalım ne yapacağız bugün. Ee, biraz işlerim var hala yapmam gereken. Ütüm de var tabii ki. Ama ütümü bilmiyorum.
Sele'ye baktım da. <laughs> Vallahi gün neler gösterecek, yine beraber yaşayacağız, göreceğiz. Dışarı çıkmayı planlamıyorum bugün. Ee, umarım planladığım gibi olur. Yani şu anda hiç canımın dışarı çıkası yok. Ama ilerleyen saatlerde de böyle bir şey basıyor beni. Hadi diyorum atayım kendimi dışarıya. Bugün hiç dışarı çıkmadım. Bakalım neler yaşayacağız ya. Ben de bilmiyorum. Size iyi seyirler diliyorum. Odayı biraz dağıttım ama şimdi size aşklarımı göstermek istiyorum. Ya bunlar benim vazgeçemediklerim. Bana kitap okumayı sevdiren adam Stephen King. Bu adamın burada elimde olmayan ama okuduğum o kadar çok kitabı da var ki. Ama bunların çoğu ellemeye korkuyorum. Birinci, ikinci baskıdır. Hatta okuduğum zamanlarda içlerine böyle bazen yazılarda yazmışımdır. Ama açmaya inanın sayfalarını kıyamıyorum. Çünkü e, artık bunlar o kadar yıpranmış kitaplar ki. Ha, yenileri var mı? Var da bunların baskıları eski baskılar. Mesela bu ikinci basılmış. İçlerinde sadece şu ikisi var yeni.
Ama anlatımına hayranım. Yani bu adamın biliyorsunuz filmleri de oluyor. Kitaplarının filmleri de var. İnanın ilk önce kitabını okuduktan sonra filmini seyrediyorum ama benim kafamdaki e, kitaba hani e, ne derler onu, kavrayış o kadar farklı ki. Yani film yapımcıları onu yapamıyorlar. Sonra birinin tavsiyesi üzerine tanıştığım, daha doğrusu önce şöyle söyleyeyim. Ee, arkadaşımdan bir kitap almıştım ve John Verdon'la tanıştım. O kitabı şu anda arkadaşımdan aldığım için yok. Aklından bir sayı tut. Harika ötesi bir kitap. Elinizden bırakamıyorsunuz. Sonra işte John Verdon'un diğer kitaplarını da aldım. Bunlar da müthiş. Özellikle Gözlerini Sımsıkı Kapat. Daha sonra Şeytanı Uyandırma, Peter Pan var. Ama e, aklından bir sayı tut ve Gözlerini Sımsıkı Kapat muhteşem ötesi. Sonra gene John Verdon tarzında kitap ararken bir bayanın tavsiyesiyle Tess Gerritsen'la tanıştım. Tess Gerritsen'ın o kadar çok kitabı var ki. Şu anda şurada üç, altı, dokuz, on iki, on üç kitabı var. Birini otelde unutmuşum. on dört kitabı. Ee, arkadaşımda var altı yedi kitabı. Bütün kitaplarını, bütün serilerini okudum. Özellikle şu e, seriler farklıdır. Bunlar birbiriyle bağlantılıdır. Kitap okumak isteyenlere tavsiye edebilirim. Rizzoli ve Isla. Ondan sonra harika yazıyorlar. Sadece okumadığım iki kitabı var galiba. Emin değilim. O kadar kitabın içinde iki kitabı var okumadığım. Tabii ki şurada Sherlock Holmes. Şu anda elimde olan kitap bu. Bunu okuyorum. Ee, bunlar Sherlock biliyorsunuz hani <laughs> hayali bir dedektifimiz. Ama çok güzel. Ben yani kafam dağınıkken ya da çok böyle düşünceliyken, kendimi kitaba veremiyorken genelde Sherlock Holmes okurum. Çünkü onun içinde konular e, kısa kısadır. Hangi kitaplarında vardır? Hmm, mesela burada var. Konudan başka şeyleri atlar. Cinayetin birini çözer, diğerini atlar. O yüzden böyle hani kısa kısa olduğu için kafam dağınıksa falan bu kitapları okuması gayet zevkli oluyor. Şunlar da benim e, diğer kitaplarım. Ölüm Şarkısı çok muhteşem bir kitap. İki kere okudum o kitabımı. Şöyle de oturayım. Ondan sonra Gölgedeki İzler çok güzel bir kitap. Ya aslında burada hiç kötü bir kitap yok. Ha, bir tane var. Şöyle göstereyim size. Odayı da epey dağıttım.
Şu kitabı iki kere başladım. İkisinde de yarım bıraktım. Çok sıkıldım. Nostradamus biliyorsunuz. Bu kitabı sürekli okuyorum. Sürekli okuyorum. Okudukça anlıyorum. Yani bölüm bölüm okudukça anlayabiliyorsunuz bunu. Sonradan çözümlenebilen biri. Şu iki temizlikçi. Farklı yazarların ikisi de harika. Ee, şu fantastik bir deneyim dedim. Hatta bir tane daha olması lazım şurada. İki tane fantastik kitap aldım. Genelde hayaletler, vampirler falan onlarla ilgili. Ha, ikisini de çok hızlı okudum. Çok çabuk okudum. Ama benim tarzım değil. Ben polisiye okuyorum. Şurada Nora Roberts var. <clears throat> Bu kadının bütün kitaplarını okudum. Bende değil serisi. Arkadaşım aldığı için seriyi ben almadım. Ama e, bütün serisini bitirdim. Burada Ted Dekker, e, Ted Dekker'ın bütün kitaplarını da okudum ama anlatımı inanılmaz ağır. Yani kitap okumayı gerçekten aşkla sevmeniz lazım ki Ted Dekker okuyabilirsiniz. Yoksa hani anlayamazsınız kitaplarını. Ay bunlar benim böyle hiç vazgeçemediğim. Salonda da var biraz kitabım. Onlar cep boylar. Cep boyları salonda vitrinime koydum. Ama o kadar güzel şeyler ki. Bazen sırf böyle onlara bakmak için indirebiliyorum. Neyse ben şimdi bunları yavaştan yavaştan toparlayayım. Yerlerine yerleştireyim.
Nihayet bitti ama akşamda oldu. Akşamı yaptım yani burada. Ay bir dağıtmaya gelmiyor ev. Akşamı ediyorsun toplamak için. Nihayet bitirdim. Kitaplarım yerleşti. Her tarafın tozu alındı, süpürüldü. Hatta benim televizyonum tepede. Oralara bile çıktım, tozlarını aldım. Klimanın üstü. Yani şunlar indi, bindi tekrar oralara yerleşti. Bir tek şurada şunu görmezseniz <laughs> her şey bitmiş duruyor. Bir tek kaldı ütüm. Ütüm de o seledekiler zaten. Şu kadarcık bir ütüm var. Bir de böyle içinde önemli bir şey yok. Yani günlük giydiklerimi hemen şöyle sürü sürü vereceğim. Ütüyü geçeceğim. Işığımı da açık bırakmışım banyonun. Evet. Şükürler olsun. Nihayet bitti.
You told me honestly that you were into me. Guess you're not, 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 not. I didn't realize your words are full of lies. Not what I thought, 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 thought. In the middle of the night, you
Nasıl yoruldum anlatamam. Bütün evi sildim, süpürdüm. İş bitmiyor evde. Ama çok yoruldum. Yemek de yedik, çay içtik. Saat de zaten sekiz buçuk falan oldu ama canım çok sıkıldı. Bugün çıkmam demiştim ama <laughs> sözümü tutamayacağım. Şöyle bir dolaşmak için çıkmak istiyorum. Hava tam böyle artık güzel oldu. Kısa bir yürüyüş yapayım. Sahile doğru gitmem ama daha yakın bir yerlere giderim artık. Evet, evde bunaldım. Resmen bunaldım. Bütün odaları sırayla gezdim ya. Ama en çok yatak odası yordu. Yemeklerimi de yapmıştım. Onları soğusun dolaba kaldıracağım gelince de. Şimdi dedim hazırlanayım, gideyim. Ee, küçük bir yürüyüş yapayım. Yürüyüş yapmadan önce de kapanış yapayım gelince, çünkü videomu editlerim.
Günü de bitiririm. <laughs> Şöyle de dik durayım. Belim ağrımış. Bugünlük benden bu kadar. Ee, inşallah severek izleyeceğiniz bir video yapmışımdır. Ee, umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone değilseniz de neyi? Abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.